Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala'nın kanunlarından, sünnetlerinden biri de tarih boyuna baktığımız zaman ne zaman ki toplumlar, ne zaman ki kavimler Allah Azze ve Celle'yi unuttu, Allah Azze ve Celle'nin dışındaki putlara ibadet etmeye başladı. Ne zaman ki gönderilen peygamberlerin davetinden yüz çevirdi, Allah Azze ve Celle o gönderilen peygamberlerden sonra o kavimlere birer tane daha peygamberler göndermiştir kıymetli kardeşlerim. Gönderilen bütün peygamberler kendi kavimlerine gönderilmişti. Ama son olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah Azze ve Celle bütün insanlığa ve de cinlere peygamber olarak gönderdi kıymetli kardeşlerim. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilen son elçi, gönderilen bir peygamber olduğunu Allah Azze ve Celle kendi kitabında bizlere haber vermiştir. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, bozulan toplumlar Allah'ı unuttu, peygamberin davetinden yüz çevirdi. Gönderilen peygamberlerin emir ve de hükümleri askıya alındı. Ne zaman ki o dönemin tağutları, o dönemin putlarına ibadet edilmeye başlandı, Allah Azze ve Celle onlara uyarıcı olarak, hakka davet edici olarak, sırat-ı müstakimi gösterecek olarak elçiler, peygamber göndermiştir kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmesi ile alakalı Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmakta. Biz sana vahyettiğimiz gibi Nuh'a ve ondan sonra gönderilmiş olan peygamberlere de vahyettik. Yani Allah daha önce peygamberler nasıl gönderdiyse ey Muhammed biz sana da öyle vahyettik ve seni o kavmin, o toplumun, o yeryüzündeki insanlığın tamamına elçi olarak gönderdik demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle biz insanlara son din olarak İslam'ı, son kitap olarak Kur'an'ı, son elçi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir. Ve biz insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmemizi, onu doğrulamamızı, ondan gelen emirlere ittiba etmemizi bizden istemiştir kıymetli kardeşlerim. Ve Allah Azze ve Celle gönderdiği Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin İslam dinindeki önemini, Müslümanların inancındaki olan ehemmiyetini bazı konular üzerinde takribi olarak on madde üzerinde ele alıp bunların neler olduğunu anlamaya çalışacağız kıymetli kardeşlerim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İslam dinindeki Müslümanların yanındaki önemi ne olması gerekir? Resulullah'ın İslam dinindeki olan ehemmiyetini bilmemiz gerekir kıymetli kardeşlerim.
Bakın bunlardan birinci madde. Hepimiz iyi biliyoruz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın Müslüman olabilmesi için önce getirmiş o getirmesi gerek olan şehadetin ikinci şartıdır. Yani bir insan sadece la ilahe illallah dese müminlerden, Müslümanlardan olamaz kıymetli kardeşlerim. Ancak ve ancak Muhammeden Resulullah şehadetini yerine getirdiği zaman, Muhammeden Resulullah'ı kabul ettiği zaman o müminlerden, Müslümanlardan sayılacak kıymetli kardeşlerim. İslam dairesinin içerisine girenlerden olacak. Bakın Allah Azze ve Celle Fetih Suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde bizlere Muhammed Allah'ın Resulüdür buyurmakta. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Birinci maddemiz şehadetin ikinci parçası olan olmazsa olmazıdır kıymetli kardeşlerim. İkincisi ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminler ve de Müslümanlar tarafından sevilmediği müddetçe kemal derecede, olgun derecede bir mümin, bir Müslüman olması söz konusu değildir. İman ehlinden olanlardan olması mümkün değildir kıymetli kardeşlerim. Yani bir Müslüman mutlaka ama mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmesi, ona gücü nispetince ittiba etmesi gerekir kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu konuda Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmakta kıymetli kardeşlerim. De ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve de günahlarınızı bağışlasın demekte. İşte bizim dünyamızda, bizim inancımızda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin olması gerekli olan ikinci nokta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek. Ama ne yazık ki bugün insanların unuttuğu, bugün Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hatırlanmadığı, bir sanatçının, bir topçunun, bir popçunun yakından ilgilenildiği gibi Resulullah aleyhissalatü vesselam'la ilgilenilmediği bir toplum, Resulullah'ı tanımakta gevşeklik gösterilen bir nesil içerisindeyiz kıymetli kardeşlerim. Bugün Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı bir sanatçıya verdiğimiz sevgi kadar sevgi verilmeyen bir toplumdayız kıymetli kardeşlerim. O yüzden müminlerin, iman edenlerin hallerinden biri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmek, ona ittiba etmek, onun getirdikleri doğruları kabul etmek, yasakladıkları olan haramlardan da uzak durmaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın üçüncü maddemiz, tüm konularımızda gerek itikadi meselelerimiz olsun, gerek ameli meselelerimiz olsun, gerek dünyavi meselelerimiz olsun, tüm konularda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakem kılınmalı ve onun vermiş olduğu hükmede razı olunmalı kıymetli kardeşlerim. Yani bugün biz Müslümanların Muhammed'in yoluna canımız feda, Muhammed'in yoluna ölürüz demekten daha öte olan Hayatın gerçekleriyle yüzleşmemiz gerekli olan itikadi meselelerde, ameli meselelerde, dünyalık meselelerde, ihtilafa düştüğümüz, tefrikaya düştüğümüz meselelerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı hakem bilmek, sonra da onun verdiği hükme tam manasıyla teslim olmamız gerekmekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu konuda bizlere Nisa suresinin altmış beşinci ayeti kerimesinde hayır Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip de sonra da senin verdiğin hükme kalplerinde tam bir teslimiyet ile teslim olmadıkları müddetçe gerçek manada iman etmiş olmazlar buyurmakta kıymetli kardeşlerim. Yani peygamberi sevmenin yolu kuru kuruya peygamber sevdiğini söylemek değil kardeşlerim. Peygamberin yoluna ölürüm demek değil kardeşlerim. Peygamberin yoluna canımı feda edeyim demek değil kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmenin yolu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmek. Bütün meselelerimizi ona götürmek. Bütün meselelerimizde onun kapısını çalmak. Onun verdiği hükme içimizde kalbimizde hiçbir sıkıntı duymadan tam manada teslim olmak, işte Resulullah'ı sevmenin önemi, ehemmiyeti bu olması gerekir kıymetli kardeşlerim. Bakın bir sonraki maddemiz kıymetli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünün ve de fiilinin önüne geçmememiz gerekir. Yani Allah azze ve celle Resulü gönderirken, bizlere önder ve de lider olarak olduğunu belirtir, belirtirken, bizlere düşen sorumluluklardan, görevlerden birisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir konuda söylemiş olduğu bir söz, uygulamış olduğu bir fiil olduğu halde sözümüzle ve de fiilimizle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda öne geçmemektir kıymetli kardeşlerim. Yani Resulullah'ın çizdiği çizgiyi aşmamaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu konuyla alakalı Hucurat suresinin birinci ayeti kerimesinde bizlere ey iman edenler, Allah ve de Resulünün huzurunda öne geçmeyin demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın bu ayetin muhatabı kimler? Ayetin başlangıcında Allah kimlere sesledi? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ey iman ettiğini söyleyenler, peygamberin yoluna canımı veririm diyenler, peygamber için ölürüm diyenler, peygamber döneminde yaşasaydık onun yanında olurduk diyenler. Allah ve de Resulünün huzurunda öne geçmeyin. Allah'tan korkun demekte kıymetli kardeşlerim Allah Azze ve Celle. Yani herhangi bir konuda Resul Aleyhisselatü Vesselam bir hüküm beyan etmişse, cemaatimiz, hocamız, örfümüz, anneannemiz biraz kenarda duracak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledikleri bizim için önce ve de öncülüklü olması gerekmekte kıymetli kardeşlerim. Bakın altıncı maddemiz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir Müslüman, deminki madde ile şimdiki okuyacağımız madde arasında ince bir fark var kardeşlerim. Her şeyden ve de herkesten daha çok seveceğiz. Evet, günümüz Müslümanları Resulullah'ı seviyor musunuz dediğimizde evet seviyoruz. Birinci üzerinde durduğumuz madde bu. Bu şu anda üzerinde durduğumuz madde Resulullah'ı her şeyden ve de herkesten daha çok sevmemiz gerek. Bugün Müslüman Resulullah'ı sevdiğini söylüyor ama sanatçıyı daha çok sevdiğini görebiliyoruz. Futbolcuyu daha çok sevdiğini görebiliyoruz. Siyasetçiyi daha çok sevdiğini bile görebiliyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba etmesi gerekirken, ona özenmesi gerekirken, kendisini ve de evladını Resulullah'a benzemesi için mücadele etmesi gerekirken, kendisi ve de evlatlarını Resulullah'ın dışındaki olan deminki dediğimiz gibi ya topçulara, ya popçulara, ya sanatçılara benzemek için kıyafetler giydirdiğini, onların tıraşı gibi tıraş ettirdiğini görebilmekteyiz kıymetli kardeşlerim. İşte bu maddemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi her şeyden, malımızdan, mülkümüzden, evimizden, arabamızdan, işimizden, arkadaşımızdan daha çok seveceğiz. Her şeyden daha çok seveceğiz. Herkesten daha çok seveceğiz. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve de Müslim'de gelen hadiste şu üç şey kimde bulunursa imanın tadını alır dedi kıymetli kardeşlerim. Bunlardan birincisi Allah ve de Resulünü her şeyden ve herkesten daha çok seven kimse. Eğer bir Müslüman hayatında Allah ve de Resulünü her şeyden ve de herkesten daha çok seviyorsa birinci madde olarak işte o imanın tadını alacak. Bugün bizler kıldığımız namazların tadını almıyoruz. Okuduğumuz Kur'an'ın tadını almıyoruz. İman ettiğimizi söylüyoruz ama imanımızın, elhamdülillah Müslümanız dediğimizin lezzetine tadına varamıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunun hikmeti sebebi çünkü biz Allah ve de Resulünden daha çok birilerini sevmeye başladık. Kalbimizde Allah ve de Resulü yok. Sanatçılar var, mankenler var, artistler var, karşı cinse olan ihtiyaçlarımız var. Aklımızda, fikrimizde dünyalık mallarımız, tapularımızı arttırmanın arzu ve de hevesleri var. O yüzden namazlarımızın, oruçlarımızın, Kur'an'ımızın lezzetine tadına varamıyoruz kıymetli kardeşlerim. Küfrün ve de şirkin sağanak yağmurlar gibi yağdığı bu dönemde üzerimize elhamdülillah ben Müslümanım demekten zevk alamıyoruz kıymetli kardeşlerim. O imanın lezzetine tadına varamıyoruz. İşte birinci sebebi Allah ve de Resulünü her şeyden ve herkesten daha çok sevmediğimizden kaynaklanmakta kıymetli kardeşlerim. Bakın bir sonraki maddemiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle tanımamız gerekir.
O Resul Aleyhisselatü Vesselam müminlere karşı merhametli, müminlere karşı düşkün ve müminlere karşı acıyan, merhamet duyan birisidir. Yani öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki o peygamber bize düşkün, bize merhametli, bize acıyan, bize düşkün olan birisi. Acıya ve de sıkıntıya düşmemiz, cehenneme gitmemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ağır gelmekte. Resulullah bundan huzursuz olmakta. Ama Resulullah'ın dışında kendi dünyalarında Resulullah'ı bırakıp başkalarını lider edinenler, başkalarını önder edinenler, o liderlerinin ve de önderlerinin umurlarında bile değiller. Aç kalmanız, susuz kalmanız, cehenneme gitmeniz, Resulullah'ın dışında en önder edindiğimiz o liderlerin hiçbirisinin umurunda değil. Ama Allah Azze ve Celle Resulü bize ümmetine düşkün olduğunu gö- göstermekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Tövbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmakta. Andolsun ki size, sizin kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür, müminlere karşı şefkat ve de merhametlidir buyurmakta kardeşlerim. İşte size olan düşkünlüğü, ümmetin Resulullah'a olan düşkünlüğü. Bunu tefekkür edeceğiz. Bize böylesine düşkün olan bir lider, bir önder, bir Resul, bizim ona olan düşkünlüğümüz. Hepimiz nefsimize soralım. Acaba günlük hayatımızda yirmi dört saatlik bir zaman dilimi içerisinde biz Resulullah'a ne kadar düşkünüz? Resulullah ne kadar dilimizde? Onun sünnetleri ne kadar hayatımızda? Ne zaman Resulullah böyle yaptı ben de öyle yaparım diyebilebiliyoruz kıymetli kardeşlerim. Oysa ki Resul bizlere çok düşkün, çok şefkatli ve de çok merhametli olan birisi olduğunu Allah haber verdi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz iman edenlerin gözünde Allah'ın bize bildirdiği hal üzere yeryüzündeki olan bütün insanlarla kıyas edildiği zaman en ahlaklısı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Birilerinin bize tanıttığı gibi, güzel örnek olarak gösterdikleri gibi, birilerinin bizlere süsleyerek, boyalayarak takdim ettikleri gibi değil kardeşlerim. Resulullah aleyhissalatü vesselam müminler için en güzel ahlak, en yüce ahlak sahibidir. Ahlakınızı güzelleştirmek mi istiyorsunuz? Resulullah'a döneceksiniz. Ticaretinizde, günlük hayatınızda Dünyalık işlerinizde, komşuluk hukukunuzda, beşeri ilişkilerinizde Allah'ın ayetinde zikrettiği gibi en güzel ahlak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ahlakı birilerinden almaya gerek yok. Batılıların güzel olarak gösterdikleri şeylere örnek almamıza gerek yok. Bakın Allah Azze ve Celle Kalem suresinin dördüncü ayeti kerimesinde muhakkak ki sen şüphesiz ki en yüce ahlak üzeresin buyurmakta. Yani ahlakının yüce ve de güzel olduğu yedi kat semanın üzerinde olan Allah tarafından tasdik edilmiş olan birisidir kıymetli kardeşlerim. En güzel ahlak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yine bir sonraki maddemiz. Hepimiz şunu iyi bilelim ki kıymetli kardeşlerim. Son Resul, son dinin, son kitabın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yeni gelecek olan bir peygamber gönderilmeyecektir. İsa aleyhisselam bundan müstesnadır kıymetli kardeşlerim. O yüzden son dinin sahibi, son kitabın tercümanı bize aleyhissalatü vesselam'dır. Bakın Allah azze ve celle Ahzab suresinin kırkıncı ayeti kerimesinde fakat o Allah'ın Resulü ve de peygamberlerin sonuncusudur buyurmakta. Yani yeni bir din ile gelecek olan, yeni bir şeriata davet edecek olan bir peygamber gönderilmeyecek kıymetli kardeşlerim. Son maddemiz ise kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü ümmetine büyük şefaat dediğimiz, şefaat-ı uzza dediğimiz o büyük şefaatin sahibidir. Ümmetine şefaat edecek olan Resul'dür kıymetli kardeşlerim. O yüzden kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar ittiba eder, ne kadar onu tanır isek, Resulullah aleyhisselamı ne kadar sever isek, ona ne kadar uyar isek, Resulullah ümmetine o ölçüde kıyamette şefaat edecektir kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Duha suresinin beşinci ayeti kerimesinde Rabbin seni razı edinceye kadar verecek, sen de razı olacaksın buyurmakta. Yani Allah'ın Resulü Allah tarafından razı edilinceye kadar Allah Resulü'nün istediği ona verilecek. Bu ayetin tefsirinde müfessirlerimizin icma ile söyledikleri Resulullah ümmetinin cehennemden çıkıp cennete gidebilmesi için Allah Azze ve Celle'ye dua edecek, ümmetine şefaat edecek ve neticesinde Resul Aleyhisselatü Vesselam sonunda razı olacak demekteler kıymetli kardeşlerim.